Merhabalar, ben Doktor Özge Özden Kayhan. bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdum. Bütün okul hayatıma İstanbul'da devam ettim. İlk, orta, lise, üniversite ve ihtisasımı da İstanbul'da yaptım. iki bin üç yılında İstanbul Erkek Lisesi'ni ikincilikle bitirdim. Arkasından Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ni kazandım ve orayı da birincilikle bitirdim iki bin dokuz yılında. Biraz fazla çalışkan bir öğrenciydim gerçekten. Yani inek demek istemiyorum ama çok çalışkandım. <laughs> Ama aynı zamanda sosyal hayatına da önem veren birisi oldum hep. Hayatı yaşamayı ve eğlenmeyi de çok seviyorum ama sorumluluklarını da fazlasıyla bilincinde olan bir öğrenci oldum bütün hayatım boyunca. Hala daha bir öğrenci gibi olduğumuz için tabii. Sonrasında Cerrahpaşa Tıp Fakültesini bitirdim. Arkasından TUS'a girdik tabii. TUS'ta da hep kardiyoloji istiyordum zaten. Benim her iki dedem de kırk beş yaşlarında maalesef e, kalp krizi geçirerek ölmüş. Hem babamın babası hem annemin babası. Bu nedenle hep kardiyolog olmak istedim. Yani çocukluktan beri aslında hani biraz klişe olabilir ama gerçekten e, çocukluktan beri böyle bir kalp doktoru isteği vardı bende. Ve sonunda oldu da gerçekten. Cerrahpaşa Tıp Fakültesini tekrar kardiyoloji bölümünü kazandım. dört yıllık bir ihtisas sürecinden sonra tabii bitirdim. Arkasından daha akademik bir hayat başladı mecburi hizmetten sonra. Bezmi Alem Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde iki yıl yardımcı doçent olarak ekokardiyografi laboratuvarının şefliğini yaptım. Ondan sonrasında Memorial Hastaneler Grubu, sağlık grubuna geçtik. Profesör Doktor Ömer Göktekin'le birlikte çalışıyorum. O dönemde çalışmaya başlamıştık. Sonrasında Memorial grubundan gelen teklifle birlikte Ömer Hoca, hani görüntülemeci idim ben her zaman o dönemden itibaren yani ve e, birlikte geçmeyi teklif etti. Ben de hocamı kırmadım ve zaten birlikte çok keyif aldığımız için çalışmaktan, çok iyi bir ekip ruhuna sahip olduğumuz için ben de onu takip ettim. Beraber geçtik Memorial grubuna. Hala oradayız. Toplamda yedi yıl oldu Memorial grubunda. Memorial Bahçelievler Hastanesi'nde çalışıyorum şu anda. Geçen yıl iki bin yirmi üç yılında doçentliğimi aldım. Hem kardiyak B T, hem kardiyak M R, hem ekokardiyografi, üç boyutlu ekokardiyografi, girişimsel ekokardiyografi, bunların hepsiyle ilgili özel eğitim aldım. Neredeyse hepsi yurt dışında olmak üzere. Kanada'da B T ile ilgili, Japonya'da yine B T ile ilgili, Almanya Erlangen'da tomografi ile ilgili eğitimlerimi aldım. Budapeşte'de de iki seviyelik bir kurs tamamladım B T ile ilgili yine. Arkasından iki bin on yedi yılında Avrupa Kardiyoloji Derneği Görüntüleme Grubu'nun verdiği bursu kazanarak İngiltere'de Bristol Heart Institute'de altı aylık bir M R eğitimi kazandım. Burs kazandım ve oraya gittim. iki bin on dokuz yılının sonunda bitirdim o eğitimi ve Türkiye'ye döndüm. Arkasından Türkiye'de çok az sayıda insanda olan Avrupa Kardiyoloji Derneği'nin görüntüleme grubunun yine M R Board sertifikasını aldım. Level üç, üçüncü derece ve gerçekten o benim için çok güzel bir his. Çünkü bir insan yaptığı işin sertifikasını alıp kanıtladığı zaman çok daha değerli, kendine olan saygısı da artıyor ve hakikaten daha tatmin olmuş gibi hissediyorum kendimi. Merkezimizi de görüntüleme konusunda radyoloji ekibimizle birlikte ileri düzeye taşıdık gerçekten. Kardiyolojinin kendi içindeki ekokardiyografi, üç boyutlu ve girişimsel ekokardiyografisini, kardiyak B T'yi ve kardiyak M R'ı hakikaten Türkiye'nin önde gelen görüntüleme merkezlerinden birisiyiz. Ee, şu anda referans merkez gibi çalışıyoruz. Bir özel hastane olmasına rağmen çok fazla değişik vaka görüyoruz. Refere edilen olayları çözmeye çalışıyoruz. Keyif alıyorum. Severek yaptığım bir iş. Hastanemiz, yönetimimiz de bunu destekliyor.
Ve çok keyifli bir şekilde çalışıyorum. Hobilerim de var. Resim yapmayı seviyorum. İllüstrasyonlar yapıyorum kardiyolojiyle ilgili ve bu aslında dünyada iki bin on yedi yılında tanınmaya da başladı. Adı da Heart, H Art diye ve kardiyolojiyle ilgili çiziyorum. Bununla ilgili kitap çıkarmayı da planlıyoruz. Amerika'dan bazı teklifler var. Yani hani keyif alıyorum. Onun dışında tenis oynamayı seviyorum. Spor yapmayı seviyorum. Olabildiğince yapmaya çalışıyorum ama bununla birlikte yemek yemeyi de <laughs> seviyorum bir kardiyolog olarak. Boğa burcuyum. Maalesef evet, bu zayıf noktam. Olabildiğince dengede tutmaya çalışıyoruz ama tabii çok da kolay olmuyor. Ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Çok iyi bir aile desteğim var. Eşim, eşimin ailesi. Keyifli bir hayatım var. Umarım sizlerin de sağlıklı, keyifli bir hayatı vardır. Bundan sonraki videolarda da sizlerle olabildiğince kalp üzerine konuşacağız. Kalp sağlığı üzerine konuşacağız. Değişik sürpriz konuklarımız olabilir tabii. Değişik branşlardan belki doktor arkadaşlarımız, taleplerinize göre de değişecek tabii ki. Bazen kendi yakınlarımdan kalp hastası olarak konuklarım olabilir. Bu işi eğlenceli ve keyifli bir şekilde yapacağız. Yani hep beraber hem öğreneceğiz kalple ilgili hem eğleneceğiz. Keyifli zaman geçireceğiz. Siz de yorumlarınızı bırakırsanız ve kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Görüşürüz.